Bak sana bir şey diyeceğim. İste verme malımı. Param cebimde, malım burada. Bir on iki tane bütün malımı vermem.
Aha dedik. Hadi bak.
On iki buçuk bak. On bir buçuk, on iki yanlış oldu. On iki buçuk.
Tarla yabancı değildi bak.
Geldi. Yok.
on üçe iki tarafı da.
İyi adam oldu var vallahi haberim. Yok ben satamam. Para verin.
Şu tosuna ne diyorsun bu?
Ben vereyim bahane zarar.
Yok yok ben satamam.
Buna ne diyorsun?
Ömer abi.
Buna ne diyorsun buna?
Pazarlığımız var abi de.
Ha, ben sadece çekim yapıyorum, çekim. Videoyu atıyorum da. Ben
on dört lira diyor en son bitmiş. Abim de on üç de diyor, on iki buçuk veriyor abi.
evet, hayırlı olsun abi.
Ömer satamam.
Ben çekim yapıyorum.
Sen iş yapıyorsun. Ben satamam.
YouTube'a atıyorum.
Nasıl şimdi?
He, onun için.
Tutarım önemli de satamam ben onu.
İki tarafa da değil mi? on üç kayma alanı
Çıkamam. Satamam.
E, koyda on üç buçuğa verme diye bir de beş yüz aşağı çak yok.
Şöyle
Eve vardım bir de ondan dövüşü yapacak.
Bak köydeki kurbancı ben esnafım.
evet, bu tosuna on üç buçuk on dört arası.
Tamam.
Pazarlık yapılır.
Bana diyecek ki şu mal dört lira.
Mal güzel maşallah ya.
En iyi bir pancar gibi. Çakma da
Abi bir video çekme sen.
Niye?
Çekme video çekme.
Bir şey olmaz ya.
Ya bir